Efendim Söylem Haber Ajansı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir haber videosuyla birlikteyiz. Haberimizi izlerken kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın diyoruz. Ve bugün insanların hayallerini ve insanların yaşamsal öyküsünü ekranlara getirmek istiyoruz. Biliyorsunuz herkes okuduğu eğitim ve öğretim dönemlerinde herkesin idealleri vardır. Kimisi doktor olmak ister, polis olmak ister, hemşire olmak ister, mimar, mühendis olmak ister. Herkesin bir idealleri var ama hayat bazen kendi yapmak istediğiniz meslek gruplarının dışında hiç de istemediğiniz, sevmediğiniz meslek gruplarına mecbur kılar sizi. Biz de vatandaşlarımıza bugün Antalya Cumhuriyet Meydanı'nda sormak istiyoruz. Ne olmak istiyordunuz, ne oldunuz? Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar.
İsim neydi?
Emine.
Emine Hanım, Antalya'da mı yaşıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz?
Burdur Yeşilova'da. Burdur'da.
Burdur'da yaşıyorsunuz.
Aynen.
Meslek nedir veya da ne olmak istiyordunuz, ne oldunuz?
Ee, çok şükür hep öğretmen olmak istiyordum. Öğretmen olmak nasip oldu. Fen bilgisi öğretmeniyim.
Vallahi bugün hep öğretmenlerimiz camiamızın çok üstün meslek gruplarından e, o insanlarla bir arada olmak bize her şeyi öğreten hayatın bütün.
Evet, onlar biz oluyoruz. Evet, hala böyle düşünen birileri varsa ne mutlu.
Bak ya gerçekten <laughs> ben de hep şunu söylüyorum, hakkıyla öğretmenliği hak ettiği şekilde yapanlara ellerinden öpüyorum. Selam ve saygılar yolluyoruz.
Teşekkürler.
Kaç yıllık meslek?
on bir.
on bir yıl.
Aynen.
Sizi mutlu veya mutsuz eden nedir mesela ya bu meslekte?
Ee, ben mesleğimi çok seviyorum. Yani hep de öğretmen olmak istemiştim ama son yıllarda tabii ki motivasyonumuzu düşüren çok şeyler var. Ama buna rağmen çocukların enerjisi yetiyor.
Mesela
Tabii ki en başta ne? Maaşlar. <laughs> Bu ücretli öğretmenlik olayı çok çok kötü. Öncelikle herkesin o ücretli öğretmenlik olayını bir e, karşı çıkması gerekiyor ama sesimizi çıkarmıyoruz. Bir de hayır, ben kadrolu öğretmeniyim ama ücretliler için üzülüyorum.
siz ücretli misiniz?
Aynı işi yapıyoruz. Onlar asgari ücret bile alamıyor. O kısmı kötü.
Ya her yere üniversite açtık, her yerden öğrenci mezun ediyoruz.
Aynen.
Ama bu öğretmenlerimizi, yani öğretmen okulunu pedagojik formasyon almış insanları lokantalarda, kafelerde veya da bir yerde e, bu üç harflilerde kasiyer olarak görmek gerçekten insanın canını acıtıyor yani.
Sonuçta onlar da binlerde. Orada çalışan öğretmen, orada çalışan öğretmenler e, okuldan daha fazla yani. Bir de bu uzmanlık, baş, baş öğretmenlik, onlar kötü oldu.
Siz baş öğretmen...
Ben uzman öğretmen <laughs> oldum doksan dokuz puanla.
Şimdi hayır, şimdi bir normal öğretmen, normal öğretmen, uzman öğretmen, bir de baş öğretmen var.
Karşı çıktığım sınava e, girdim.
Üç kategoride.
Evet, aynen. Aynen, üç katı körü.
Siz baş öğretmenleri görünce amirim mi diyorsunuz?
E, demiyoruz ama işte aynı Görevi yapsan da aynı derse girsen de böyle öğretmenleri kategorize etmek kötü bir şey. Sonuçta biz zaten mesleğimizde uzman kişileriz.
Vallahi keşke böyle sınıflandırma olmasaymış.
Evet evet.
Yani öğretmenler arasında da sanki bir alt üst ilişkisi.
Ee, çok şükür bizim okulda yok ama olan yerler muhtemelen vardır.
Ama yarın bir gün olacak ama yani.
Yani tabii ki. Bir de bunu evet evet.
Ben uzmanım kardeşim diyeceksin veya ben baş öğretmenim.
Biz demesek bile e, velilere bunu anlatmak zor olabilir. İlla öğrencim işte şey çocuğum uzman öğretmene gitsin muhabbeti mutlaka olacak.
Düşünsenize okula gelen bir yeni toy öğretmene, baş öğretmenle veya uzman öğretmenle konuşurken askerlikteki devrecilik gibi çömez muamelesi görmek. Bağlı, kötü yani.
Ee, kötü, kötü. Yani gidişat kötü. Maaşlarımız kötü. Maaşlarımız iyi olmadığı için belki halkın halkın gözünde de pek giderimiz olmuyor bazen.
Daha kadrolu olanlar böyle.
<laughs> Ne ya öğretmen misin falan gibi. <laughs> Aldığımız maaş.
Memleketin en
Asgari ücretin bir tık üstü.
memleketin en kalifiyeli, en kaliteli meslek grubu benim için öğretmenlik.
Ama işte evet. E, ama işte o çocukların gözündeki enerji yetiyor. Onlara bir şey katabilmek, yıllar sonra aradıklarında konuşabilmek güzel oluyor.
Mezun ettiklerinin avukat, doktor, mimar olarak geri dön geri döngüsünde size gelen
Kesinlikle var. Doktor, doktor olanlar var. Aynen tabii dokuz Eylül hukukta okuyanlar var. Ee, öğretmenliklerde okuyan var, meslektaşım olacak olanlar var.
bir öğretmen için herhalde en büyük ödül bu.
Tabii ki en, en güzeli. Annem de öğretmen, ben o yüzden öğretmen olmak istiyordum. Çok şükür nasip oldu. Herkes nasip olsun, herkes gönlündeki mesleği yapsın inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Emin Hocama.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Selamlar, saygılar.
Biraz heyecanlandık ama <laughs> teşekkürler.
Sağ olun. Baş tacı. Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Çok mu heyecanlandık?
Sağ. Hayatta ne olmak istiyordunuz da ne oldunuz?
Hayatta doğruluk, dürüstlük, insanlık, insanın kıymetini bilmek.
Yani meslek olarak mesela ben mimar olmak istiyordum ama ev hanımı oldum diyorsun.
Cumhurbaşkanı olmak istiyordum, olmadı. Emekli oldum.
Efendim?
Cumhurbaşkanı olmak istiyordum.
Cumhurbaşkanı olsanız ne yapardınız mesela?
Gel.
Söyle. Ne yapardın?
Tutuklarlar, yasak var biliyorsun ki.
Hayır canım. Ne?
Ne yasağı var? Özgür konuş ya, boş ver.
Evet. Ee, genç, maşallah geleceğe parlak gençlerimizdensiniz. Şu, e, ne olmak istiyordunuz hayalinizde? Yani ne oldunuz diyelim? Yani mimar mı, mühendis mi, doktor mu olmak istiyorduk veya hedefiniz nedir?
<laughs> Ee, Ben tercümanlık düşünüyorum. Ya tercümanlık ya da konsoloslukta çalışmayı düşünüyorum.
Yani tercümanlık derken yaşadığımız bölge itibariyle mi isim liste başınızda?
E, Yok hayır, yurt dışı düşünüyorum.
Ha, yurt dışı düşünüyorsunuz.
Evet.
Şu an öğrenci miyiz?
Öğrenciyim evet.
Kaçıncı sınıf, hangi bölüm?
Üçüncü sınıf İngiliz Dili ve Edebiyatı.
Görüyorsunuz. Yani inşallah tercüman olarak göreceğiz.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. Siz
E, Ben şu an bir otelde yönetimdeyim. Ee, ama e, sürekli bir girişim halinde bulundum zaten bu yaşıma kadar. Ya ülkemde kalıp en iyisini yapmaya ç- istiyorum yani kendi açımdan.
kendi memleketime hizmet etmek istiyorum diyorsunuz.
Tabii tabii, tabii tabii ben bu memlekette kalırım.
Evet.
Bir sıkıntı olmaz benim için.
O zaman biriniz burada kalacak, biriniz yurt dışına mı gidecek?
Valla bilmiyorum.
Yani kaderiniz, bahtınız güzel olsun diyoruz.
<laughs> Çok teşekkürler.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
El sallıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Ne olmak istiyordunuz da ne oldunuz?
Valla olmak istediğim gibiyim. Öğretmen oldum. Öğretmenim.
Öğretmenlik yapıyorsunuz.
Evet.
Sınıf mı, branş mı?
Branş.
Branş.
Branş. Ha.
Memleket neresi bu arada?
Isparta.
İsim?
Ebru.
Ebru Hocam, kaç yıllık öğretmensiniz?
on üç yıllık öğretmenim.
on üç yıllık. Hiç on üç yıllık öğretmene benziyor mu Ebru Hocam?
Hı hı. <laughs> Teşekkür ederim.
Bakın. Yani maşallah var.
Sağ olun.
Mesela sizi okulda zorlayan, yani hayallerinize, ideallerinize kavuşmuşsunuz.
Teşekkürler. Evet, evet.
Ee, çocuklarınızla eğitim hayatına bakarken bir öğretmen gözüyle nasıl bir fotoğraf çekiyorsunuz? Ne tür sorunlar var eğitimimizde, çocuklarımızda ne tür sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
So Çocuklar tabii. Şimdi yeni neslin bu internet, tele, daha fazla teknoloji çocukları da etkiliyor. Pandemi sonrası özellikle bayağı sıkıntılı süreç yaşıyoruz ama evet, hem adaptasyon hem de daha fazla dikkat düzeyi dağınıklıkları çocuklarda öğretmenleri zorluyor.
Adaptasyon,
Eğitimi de düşürüyor tabii. Ama baş etmeye çalışıyoruz tabii çocuklarla birlikte. Onlar mutlu olduğu sürece sorun yok.
Allah kolaylık versin.
Ben teşekkür ederiz.
Ama ben şunu da merak ediyorum hocamızı görünce, kusura bakmasın.
Ha, buyurun, buyurun.
Tabii bizim öğrencilik dönemlerimiz, hocam da belki kendi öğrencilik dönemlerine baktığında öğrenci öğretmen ilişkilerinde bir sadakat, bir saygı, bir korku, yani korku derken hocanın bir saygı diyelim daha düzgün tabir etmek gerekirse.
Evet. Saygı, saygı.
Ama şu andaki yeni jenerasyonda e, nasılsa de okulda sınıfta kalma yok, nasılsa bir başka bir mod buluruz diye, yani biraz eskiye oranla daha mı fazla lakayt bir öğrenci e, jenerasyonumuz doğdu? Çok açık yürekliye sormak gerekirse.
Bunu öğrencilerden ziyade medya daha çok yapıyor bence. Öğretmenlere olan saygının azalması, her şeyin medyada yanlış yansıtılması, öğretmenlere olan güveni nasıl zayıflattığı gibi çocukların da öğretmenlere karşı saygısı, e, davranış düzeyleri, onlara olan güveni zedeleniyor. Öğretmenler şimdi çapulcu olarak nitelendirilirken veya da öğretmenler e, ayak altı olarak görülürken öğrencilerin saygı duymasını veya işte çevrenin saygı göstermesini bekleyemeyiz. Hani bunu biz yapıyoruz, öğrenciler yapmıyor aslında. Evde anne baba yapıyor, televizyonlarda yapılıyor, söyleşilerde yapılıyor, maddi olarak verilen e, ücretlendirmelerde yapılıyor. Bizim sosyo statü olarak gruplandırılıyoruz, uzmanlık, ücretlilik gibi. E, bu kadar bölüşmenin arkasında saygı bekleyemeyiz veya da başarı bekleyemeyiz. Öğretmen mutlu değil, öğrenci e, bu ortamda öğretmenin veremediği mutluluk, o mutlu değilse o ortamda onunla birlikte artık o cemaat de mutlu değil yani.
Peki öğretmenlik mesleği içerisindeki bir statüleşme oluştu.
<laughs> Evet, tabii.
Baş öğretmen, yeni öğretmen. Ya Bu bir ayrışma, bir makas açıklığı ortaya koymuyor mu? Siz, bize göre ben öyle yorumluyorum.
Kesin, kesinlikle, kesinlikle. Hani herhangi bir şey yok belki bizim aramızda ama maddi olarak bu ayrıştırma veya da işte sağlanamayan bütçe öğretmeni de e, başka şeylere yönlendiriyor. Kendi arasında da gruplaştırma, e, geçim sıkıntısı yani sonuçta öğretmen geçim sıkıntısını düşünüyor. Kendini o ortamda e, hazır hissetmiyor, derse veremiyor.
Derse giren bütün öğretmenler, hakkıyla öğretmenlik yapanların ellerinden öpüyoruz.
Evet. Yani biz hiçbirimiz ücretli değiliz veya da sözleşmeli değiliz ya da diğer arkadaşımız bizimle üstümüzde değil, uzman değil. Bizim aramızda bu yok belki ama yaptırılmaya çalışıyor, ayrıştırılmaya çalışıyor, hoş olmuyor.
Ebru Hocam bir el sallayalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, isim neydi?
Serpil.
Serpil Hanım, nereden geliyorsunuz? Antalya'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır, Burdur Yeşilova.
Burdur Yeşilova.
Doğma büyüme oralıyım.
Organik ve orijinal diyorsun.
Orijinal, aynen. Su katılmamış.
Peki su katılmamış. Halis mulis.
E, yes.
Peki
Has yörüklerdeniz.
vallahi Yörükler, Antalya'nın organik orijinalleri veya Burdur'un, bu çevrenin hepsi Yörük.
Kesinlikle.
Asıl sahipleri Yörükler.
Evet, evet.
Şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Ne olmak istiyordunuz, ne oldunuz meslek olarak?
Ben çocukluğumdan beri hep doktor olmak istedim. Hatta amacım Profesör Doktor Serpil Özendi, göz hastalıkları uzmanı. Profunu olamadım ama doktorunu oldum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün de karşılaştıklarımızın hepsi hep öğretmen olmak isteyenlerin öğretmen olduğu, doktor olmak isteyen bir arkadaşımızın da doktor olduğunu. Ya insanın özellikle istediği meslek grubunda çalışması nasıl?
Muhteşem. Hani bazıları sevmeden yapılacak bir iş değil zaten hastayla uğraşmak. Ee, ben en çok mesleğin dua kısmını seviyorum. Hastalarımı çok seviyorum ve onların beni koruduğunu düşünüyorum, dualarını. Ben böbrek nakli oldum iki bin on ikide ve o zaman gittiğimde bütün Yeşilova halkı bana dua etti.
Çok geç.
Sayısız telefon aldım. Bu Alevi köyümüz var, ondan başlayın bütün köylere kadar. Hatta doktor arkadaşlarım dedi ki ne yaptın sen bunlara dedi, nasıl bir dua aldın? Halen ayaktayım on iki yıllık ameliyatlı olmama rağmen. Ondan, e, o yüzden duaların beni zırh gibi koruduğunu düşünüyorum. Ve o yüzden aile hekimiyim.
Branş neydi hocam? Aile hekimisiniz.
Hiç uzman olmak istemedim. Hep pratisyen olarak kaldım. Çünkü yediden yetmişe gözünden tutuver ayağına kadar bakmak istedim hastalara. O yüzden hiç uzmanlık düşünmedim.
Ya şu
Ve hastaları da çok sevdim. İnsan ilişkilerimi çok seviyorum. İnsanlara dokunmayı.
Serpil hocam şunu merak ediyorum.
Tabii.
Yani bütün üniversitede, bütün eğitim fakültesi olsun, başka branşlar olsun, meslek grupları olsun, hepsi kendi içinde değerli ama ama sağlığımızı, canımızı emanet ettiğimiz, özellikle tıp okumak Yani ben aileden biliyorum.
Tabii tabii. Tabii kesinlikle.
Yani çok meşakkatli, öğrenciliği meşakkatli, ders çalışması meşakkatli ve sürekli işin kötüsü de meslekte de sürekli kendini güncellemek zorundasın.
Çok. Tabii kesinlikle aynen.
Yani öyle aman doktor oldum sırt üstü yatayım falan yok.
Kesinlikle. Tabii öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yani sürekli güncelliyorsun. Nasıl bir meslek grubu, nasıl zorlamıyor mu sizi?
Tabii okurken çok zorlandım. Ben bir de Yeşilova'nın e, normal liseden kazandım. Bir de Ankara Gazi gibi iyi bir okulu kazandım. Arkadaşlarımın hepsi ya T E D Koleji'nden ya Fen Lisesi, Anadolu Lisesi'ydi. Herkes şok oldu benim orayı kazanmama. İşte o değerli öğretmenlerimiz sayesinde ben e, tıp fakültesini bitirdim. Ve şu an on dört yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Evet, çok zor bir meslek biliyorsunuz. Şiddet çok fazla. E, maaş ayrımı çok fazla. Birçok zorluklarımız var ama yine de ben istiyorum ki oğlum da hekim olsun. İnsanlara dokunabilsin. Ha, canı biz vermiyoruz. Ama dokunmak, o ömrü uzatmak, insanlara sağlık vermek çok kutsal gibi düşünüyorum ben de.
Evet.
yirmi altı yıldır Yeşilova'dayım. Nasıl e, öğretmenler bir çocuğa dokunuyorsa ben de bebekliğinden bazen hepsinin büyüyüp geldiğini görüyorum. Yani çok farklı bir meslek. O yüzden ben aşığım mesleğime.
Evet. Efendim Burdur Yeşilova'dan Serpil hocamıza, Doktor Serpil Hanım'a, Ebru hocamıza ve Emine hocamıza, yani güzel yörük kadınlarına burada Antalya'da misafir ettik. Üçünün de iç, iç, üçünün de çok birbirinden, ya birisi insana dokunan, sağlık açısından çok önemli.
Biz misafir etmek istiyoruz.
Diğer ikisinin de eğitim camiamızda öğretmenlik hayatımızın her alanında var olan bir meslek grubunun temsilcileri olmasından dolayı inşallah dokundukları yerde daha şifalı, daha geleceğe aydınlık gençler yetiştirirler. Ee, üç güzel insana çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Salda Gölü'ne de inşallah yakında geleceğiz ve kapılarını çalacağız.
Bekliyoruz. Tabii ki her zaman.
Selamlar, saygılar gönderelim o zaman. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet efendim, birçok meslek grubundan birçok insanımızı duygu ve düşüncelerini ne olmak istiyordular, ne oldular sorusunun cevabını aramaya çalıştık. Birçokları kendi kafasındaki idealleri ve sevmiş olduğu meslek gruplarında çalışmaya haiz olmuşlar. Ama kimileri de hayallerini ötelemiş, hayalleri başka bahara kalmış. Biz de bugün bu duygu ve düşüncelerle Antalya'dan haberimize nokta koyuyoruz. Bugün Kerem kardeşimizin görüntüleriyle Antalya Cumhuriyet Meydanı'ndan vatandaşlarımızın görüntülerini ekranlara getirdik. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına herkese Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşçakalın efendim.